Sevgili dostlar, bugün bizim aramıza yola boyun veren gelsin. Adaleti, marifeti, hakikati bilen gelsin. Ey hakikat yolcuları, memleketin dört bir yanına gelen sevgili canlar, ne güzel geldiniz, hoş geldiniz. İnsanlık kadimden beri bir taraftan büyük atılımlarla, gelişmelerle yaratırken, bir taraftan da iyi ile kötünün, aydınlık ile karanlığın, zalim ile mazlumun mücadelesine sahne olmuştur. Bu ikilik tüm çıplaklığıyla günümüzde de devam etmektedir. Günümüz dünyasında yaşanan ekonomik, siyasal, sosyal, teknolojik gelişmeler baş döndürücü bir noktaya gelmiştir. Neredeyse insanlığın önünden hiçbir sınır kalmamıştır. Bu gelişmeler artık insanlığın yeni bir çağın şafağında olduğunu göstermektedir. Ancak takip etmekte zorlandığımız bu gelişmelerin olması insanlığın bütün sorunlarını çözemiyor. Haksızlıklar, sömürü, açlık, sefalet, çatışmalar, doğanın tahribatı hız kesmeden devam ediyor. İnansal, etkin, cinsel, kültürel kimlikler, farklı yaşam tarzları halen yok sayılarak değişik biçimlerde baskı altına alınıyor. Ülkemizde bu gelişmelerden azade olabilir mi? Değerli dostlar, tabii ki olamaz. Hatta bu sorunların en ağır yaşandığı ülkelerin başından geliyoruz. Lütfen geriye dönüp bir bakalım tarihimize. Halklar, inançlar, farklı kültürler, muzay olan bu topraklardan geriye bize ne kalmış? Üzülerek söylemeliyim ki tekçi, baskıcı, katliamcı, asimilasyoncu politikaların sonucu olarak fakirleşmiş, kısırlaştırılmış, çoraklaşmış bir gerçeği görüyoruz. Bu sistemli yok etme, asimilasyondan kurtulmamızın parmakla sayılacak kadar azdır. Bizler de ancak yaşam mücadelesi veriyoruz. Peki ne yapmalıyız? Geçmişin üzerine bir sünger mi çekelim? Olan oldu mu diyelim? Bence kocaman bir hayır diyeceğiz. Hiç olmazsa geride bıraktığımız Cumhuriyet'in birinci yüzyılını yüzleşerek geçirelim ki ikinci yüzyıla sevgiyle, muhabbetiyle girelim.
Değerli dostlar, inanç özgürlüğü mü, laiklik mi, demokrasi mi, eşit özgür yoldaşlık mı, adalet mi, emeğin hakkı mı? Kendimize soralım. Geçtiğimiz bu yüzyılda hangimiz bunlar vardı diyebiliriz? Peki ya acılarımız? Maraş katliamının yıl dönümündeyiz. Onu ve niceleri nasıl unutabiliriz? Hakarete uğrayan pillerimizi, kırılan sazlarımızı, basılan cemlerimizi, bize yapılan iğrenç iftiraları nasıl unutabiliriz? Size soruyorum sevgili dostlar, bütün bunlar unutulabilir mi? Unutmak kendi yoluna inkar etmektir, ihanet etmektir. Unutmak ölüme razı olmaktır. Ben bunları unutmak istemiyorum. İşte o yüzden hesaplaşmamamız lazım, yüzleşmemiz lazım. Eğer bugün burada büyük bir buluşmalar yapabiliyorsak, cemevlerimizi açıp yol erkanımızı yürütebiliyorsak, kurumlarımız varsa, haklarımız için sesimiz çıkıyorsa, kimsenin bahşettikleriyle değil, elimizin tırnaklarımızın hakkıyla kazandıklarımızdır. Her kurumumuzu emeğimizle, lokmalarımızla yarattık. Bin yıl aşkın süredir tüm saldırılara rağmen ayakta kalabilmişsek ocaklarımızın sayesindedir. Bundan sonrasında olup mücadele azmiyle hep beraber mücadele edeceğiz. Kıymetli canlar, bizler Anadolu Mezopotamya kadim coğrafyasından dünyanın dört bir yanına sürgün edilen bir toplumuz. Bu topraklarda devletin Türk İslam sentezine uygun olarak inşa edilen Türk Sünni İslam'a hayat şansı tanındı. Devletin, kamunun her yerinde Sünnilik kamulaştırıldı. Cemaatlerin önü açıldı ve nefes alamaz hale geldik. Güzel canlar, devlet, siyasi iktidar inancımızla uğraşıyor. Muktebiller, Aleviliğin İslam'ın içinde bir kültür mü, yorum mu, mezhep mi, yoldan çıkmış mı, yoksa sapkınlık mı, nedir onu sorguluyor. Hangisi kendine için yararlı olacaksa ona göre bir Alevilik yaratmaya çalışıyor. Biz diyoruz ki biz varız, biz buradayız diyoruz.
Bizi kimse kimlikselleştiren, sünnileştirmek isteyenlere yola getirmediklerini sapkınlıkla itham ediyorlar. İftiralara, haklara birbirine düşürmeye gayret ediyorlar. İslam içi, İslam dışı, Alili, Alisiz tartışmalarıyla Alevlerini birbirine düşürüp tek tek kolay lokma haline getirip onları asimile etmeye çalışıyorlar. Biz diyoruz ki boynunuza gelmeyeceğiz. Ama şunu da unutuyorlar ki sevgili dostlar, biz öyle kolay lokma değiliz. Bunun için tarihimize bakmaları yeterlidir diyoruz. Ey karar vericiler, Aleviliğin kendine has, kendine özgü olan inanç yapısını sorgulama, Aleviliği tanımlama hakkını siz kimden alıyorsunuz? Nereden alıyorsunuz? Değerli canlar, siyasi iktidar gelir dağılımından ayrımcılık, adaletsizlik yapıyor. Yurttaşlarımızı dilencileştirerek sadakaya razı etmeye çalışıyor. Alevilerle ilgili kararlarda Diyanet İşler Başkanlığı'nı karar verici olarak merkeze koyuyor. Zorunlu din dersleriyle Sünni Vahabi İslam'ı bizim toplumumuza dayatıyor. Çocuklarımızı elimizden almaya çalışıyor. Kamusal alanda Alevileri katledenlerinin isimleri vererek kirli tarihsel kişiliklerle bizleri tehdit ediyor. Kamu kaynaklarının dağıtımında, kamu kadrolarında liyakatla, adaletle ayrımcı davranıyor. İnanç özgürlüğü, eşitlik konusunda uluslararası sözleşmelere, temel insan haklarına uymuyor. Yargı kararlarını yok sayılıyor. Kamusal alanda Alevilerin varlığını reddediyor. Hiçbir şekilde ülkenin yönetim kademelerinde liyakat esas alınmıyor. Sadece Alevi olduğu için ucube mülakat düzeniyle insanlarımız eleniyor. Muktebirler bu politikaları bir öteye taşıyarak meydanlarda ana muhalefet partisinin lideri Alevi kimliği nedeniyle yuhalattırıyor. Bu yaklaşımın bir devamını yürüten iktidar ve ona yakın güçler bu ülkede bir Alevi Cumhurbaşkanı olamaz diyor. Biz diyoruz ki bal gibi olur. Biz Biz yüzyıllardır adalet, eşitlik, insanca bir yaşam için mücadele eden, verdiğimiz bu mücadele sebebiyle katliamlara uğrayan bir toplumuz. Bu memleket bizlerin ellerinde yükselerek barışın, adaletin, eşitliğin, özgürlüğün timsali olacaktır. Bu inanca mensup bireyin yöneteceği bir ülkede vicdan olur diyoruz. İnsanlar özgürce, eşit şartlarda yaşar diyoruz. Bunu görmek isteyenler ocaklarımıza, pillerimize, yolumuza baksınlar. Baksınlar ki görsünler insanca yaşam nedir sevgili dostlar. Şimdi Şah-ı Merdan aşkına, Fatma hakkı, hakkı için sizlere soruyorum. Dünyanın birçok ülkesinde kullanılan bu temel insan haklarını biz ülkemizde neden kullanamıyoruz? Hani bu ülke laikti? Hani anayasa önünde herkes eşitti? Kendimizi boşuna kandırmayalım sevgili canlar. Ne şimdi ne de geçmişte bizim için ne laiklik ne eşitlik hiçbir zaman olmadı. Ama hep beraber yaratacağız. Bugün burada tekrar görüyoruz ki tarihsel kurumlarımız olan ocaklarımız, dergahlarımız, modernleşmeyle ortaya çıkan vakıf, dernek, cemevlerimiz hem inancımızı korumuş, her türlü baskıdan, saldırı yansımasına karşı net bir tavır almıştır. İkrarından dönmemiştir. Şah Hüseyin aşkıyla, duruşuyla yolundan dönmeyenlere selam olsun. İşte geldiğimiz bu süreçte sevgili dostlar, bir yandan antidemokratik uygulamalar, ekonomik çöküntü, işsizlik, rüşvet, yolsuzluk, yoksulluk gibi toplumsal hastalıklar. Diğer yandan Alevileri imha, inkar, asimilasyon huyundan vazgeçmeyen bir iktidar, vazgeçmeyen bir devlet. Ancak bizler buradayız. Tüm gücümüzle haykırıyoruz. Hukukun, demokrasinin olduğu yerde devlet tarafından asimilasyon projeleri yürütülemez diyoruz. Laikliğin olduğu yerde devletin dini, zorunlu din dersleri, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yeri yoktur diyoruz. Devletin dini adalettir diyoruz. Rızalı kendisine destur edilmiş bir toplum olarak eşit, özgür, adil, laik, demokratik bir Türkiye için hep beraber buradayız. Bizler sadece Aleviler için değil, tüm kimliklerin, inançların anayasal haklarını, eşit yurttaşlığını talep ediyoruz.
Hak aşkına, Ali aşkına, pirlerimiz aşkına biz neden buradayız? Devlet müdahaleleri, toplum mühendisliği uygulamalarını reddettiğimiz için buradayız. Alevi toplumunu istek taleplerinin kamusal alanda karşılık bulması için buradayız. Sorunlarımızı inkar ettiler. Önemsiz gösterdiğiniz, imhal ettiğiniz, görmezden geldiğiniz için buradayız. Sinsi, vicdansız asimilasyon planlarınız inansal, etnik, kültürel farklılıklarımızı Türk İslam sentezi içinde eritmenize dur demek için buradayız. Sevgili canlar, zorbalığa, zulme karşı hak ve hakikat yanında olarak, bir olmak için, dir olmak için eğilmediğimizi göstermek için buradayız. Bizler hakka olan bağlılığımızı, doğaya olan saygımızı, sazımın telimize kutlanmış kutsal gülbanklarımızla toplumun zihnine, yüreğine yerleştirmeye başarmış inançların talipleriyiz. Zor zamanlardan geçtiğimiz bu süreçte hiçbir Alevinin Sünni gibi yaşama arzusu yoktur diyoruz. Bunu söylemek külliyen yalandır, iftiradır, düşmanlıktır diyoruz. Siyasiler, siyasi kurumların beyanlarını dahi düşmanca tavır serçuklayan Yavuz'a, Yavuz'dan günümüze gelen kindar diyen dindar siyasetin mesajlarıdır. Alevilerin kendini özgürce ifade etmesi, inançların özgürce yaşaması kabul edilmesi gereken en temel haktır diyoruz. Bizim ısrarlı taleplerimizin karşılanması yerine Kültür Bakanlığı'na bağlı kurulan Alevi Bektaşi Kültür Cemevi Başkanlığı hiçbir koşulda kabul etmiyoruz. Burası bizi yok etme, ocağımıza incir ağacı korumadır, koruma kurumudur. Bizi, bizce yıkılası bir yerdir. Şunu unutmamalıdır ki Alevilerin ibadeti cemdir. İbadethanesi cemevidir. İnanç önderleri pirlerdir. Yolu Hak Muhammed Ali yoludur. Bu yolu bunca yıldır, bunca zulme boyun eğmeyenlerin yoludur. Bu yolu bir tuğla, bir çimento, bir maaşa değişecek değiliz.
Yapanlar da bizden değildir diyoruz. Fetihçi zihniyetin Alevileri yok etmeye yönelik oyunlarına asla boyun eğmeyeceğiz. Bizler tüm halkların, kimliklerin, inançların, kültürlerin, tüm farklılıkların özgürce, eşitçe, özgürce yaşamasına ikrar vermiş, rızalık üzerine ikrarlaşmış bir toplumuz. Aleviler için özel bir ayrımcılık istemiyoruz değerli dostlar. Biz Aleviler ne istediğimizi de biliyoruz. Cemevleri biz Kızılbaş Alevilerin ibadethanesidir diyoruz. Zorunlu dersleri kaldırılsın diyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı lağvedilsin diyoruz. Güneşin, toprağın, havanın, suyun yüzü hürmetine insanca bir yaşam istiyoruz. Pirlerimizin, mürşitlerimizin, rehberlerimizin, evliyalarımızın, enbiyalarımızın himmetiyle barış içinde kardeşçe bütün topluluklarla yaşamak istiyoruz. Bugün ikrarımızdan asla vazgeçmediğimizi bir kez daha görüyoruz. Pirim Pir Sultan'ın dizeleriyle son vermek istiyorum sözlerime. Yorulan yorulsun, ben yorulmazdım yorulmazım. Derviş makamından ben ayrılmazım. Dünya kadısından ben sorulmazam. Kalsın benim davam, davam divana kalsın. Bu divan bugün burada kuruldu. Bu dava bu cihanda görülecek diyoruz. Yine pirimiz diyor ki, siyaset günleri gelip çatmadan açılın kapılar şaha gidelim. Canlar, siyaset günleri gelip çatmıştır. Artık derlenip toparlanma zamanıdır. Yönümüzü belleme günüdür. Bugün burada gördüğümüz birlik, örgütlü halimiz bir sonuç değil. Bizim için yeni bir başlangıçtır. Bu ülkenin ikinci yüzyılına dair Aleviler olarak ortaya koyduğumuz iddiamızdır. Son olarak düşüncemizi, kanaatimizi, değerlerimizi insan olma yönünde değiştiren, geliştiren yaşam adına tüm canlara saygı duyan, yaşam hakkının eşit olduğuna vurgu yapan, insanlık adına evren her zerresini onurlandıran tüm canlarımızı hak aşkıyla selamlıyorum. Bu Zat-ı Hızır cemimizin cümlemiz yoldaşı olsun. Aşk ile.